Size bugün çok önemli bilgiler verebilirim ama pek vaktim müsait değil. Bu cümleyi duyunca ne hissettiniz? Yani birazcık altı boş veya bahane üretilmek için söylenilen bir cümle algısı oluştu mu sizde? Bugün size ama kelimesinin bir cevap olarak kullanılmaması gerektiğinin detaylarını paylaşacağım. Peki nerede kullanacağız bunu? Bir satış görüşmesinde kullanabilirsiniz. Bir çağrı merkezi çalışanıysanız ve zor bir müşteriyle denk geldiyseniz orada kullanabilirsiniz. Çocuğunuzu ikna etmede, eşinizi ikna etmede veya aile ortamında, sosyal ortamda, iş hayatında, hayatınızın her anında ve alanında amanın yerine V'yi koyduğumuzda karşıda nasıl bir etki uyandırıyoruz? Gelin birlikte bakalım. Öyle bir hal aldı ki zıt fikirlerin maalesef bir arada olmadığı bir zaman diliminde yaşıyoruz. Eskiden zıt fikirler denildiği zaman daha farklı, daha güzel, daha yenilikler, farklı bir inovatif çalışma, farklı bir bakış açısı, zenginlik olarak kabul edilirdi. Şu an zıt fikirli olan kişileri ne ailemize alıyoruz, ne çalışma hayatına alıyoruz, ne kendi mahallemizde veya binamızda istiyoruz. Neden? Çünkü o şöyle düşünüyor, o böyle bakıyor, o olayı benden farklı bir şekilde düşünüyor. Oysa zıtlıklar ve farklılıklar zenginlikler. Bir kere bunu bilmek lazım. Sırf bu yüzden dolayı birbiriyle görüşmeyen insanlar var. Örnek, birisi aşırı A takımlı, diğeri aşırı B takımlı. Birisi aşırı A partili, diğeri aşırı B partili. Ne bayramda bir araya geliyorlar, ne seyranda, ne cenazede, ne başka bir yerde. Çünkü geldikleri an hemen işin rengi değişiyor. Burada ana cümle şu: biz farklıyız, biz biriz. Yani farklılıklarımızın birliğimize engel olması, mani olması aslında pek mümkün olmamalı. Çünkü yolumuz aynı, amacımız aynı, yaşadığımız dünya aynı, soluduğumuz hava aynı ve burada bir zenginliğin olduğunun farkına varmak gerekir. Aynı fikirde olmamamız benim sizden nefret ettiğim manasına gelmemeli. Bir kere toplum olarak bunu bir öğrenmemiz lazım. Yani bu karşı tarafın farklı bir fikrinin olabileceği gibi benim de farklı bir fikrimin olabileceğinin işaretidir. Bir şeyi yapma şekliniz o şeyi yapmanın sadece tek bir yolu olduğunun işareti değildir. Mesela yedi artı iki de dokuzdur ama altı artı üç de dokuzdur. Birisi bir şeyi fazlalaştırdı, birisi bir şeyden feragat etti, bir şeyi ortaya koydu, diğeri kendisinden bir şeyi azalttı. Sadece yolu değiştirdik, usulü değiştirdik ama az önce söylediğim gibi yolumuz bir, menzilimiz bir, amacımız aynı, yaşadığımız dünya aynı. Bırakın bu farklılıkları zenginlik haline getirelim. Bunlar bizim kopmamız, ayrışmamız, dargınlığımıza veya küsmemize neden olabilecek şeyler olmasın. Peki buna neden olan şeyin amayla nasıl bir bağlantısı var? Şimdi bunu cümleler üzerinden, örnekler üzerinden görelim. Birincisi şu, şöyle bir cümle söylesem size. Ne demek istediğini anlıyorum ama Bu cümlenin bir kalıbı. Bugün bu konuda sana pek fazla hak vermek istemedim. Şimdi birinci cümleyle devamı gelen cümlenin bağlantısını şöyle bir düşünün. Bir de karşıda uyandırdığı etkiyi düşünün. Size birisi böyle bir cümle söylese ne hissedersiniz? Ne demek istediğini anlıyorum ama bugün bu konuda seninle aynı şeyi düşünmüyorum. Ne demek istediğini anlıyorum ama Ahmet sanki biraz daha haklı gibi. Amayı koyduğunuz an amadan önce söylediğiniz bütün cümle maalesef çöpe gidiyor. Kişi amadan sonra telaffuz ettiğiniz asıl şeye odaklanıyor. Peki bunu nasıl V ile değiştirebiliriz? Ne demek istediğini anlıyorum ve bu sonuca nasıl vardığını merak ediyorum. Şimdi burada kişiye hak veriyorsun, kişiye değer veriyorsun ve kişinin fikirlerini gerçekten merak ediyorsun. V'yi koyduğumuz anda işin renginin nasıl değiştiğini fark edin. Ve bunu satışta, iknada, çocukla iletişimde, aile hayatında nasıl kullanacağınızı sizler belirleyeceksiniz. İkinci cümle, o sınavda gerçekten harika bir iş çıkardın ama biraz daha çalışsan olurdu. Yani kişinin moralini bozmak için söylenmiş bir söz. Kişi bir dereceye girmiş ama kıl payı, ben öyleydi. Anadolu Lisesi'ni iki puanla kaçırmıştım ve gerçekten çok üzülmüştüm o zaman da. Hani istediğim bir bölüm vardı. Almanca bölümüydü aynı zamanda. iki puanla kaçırdığım için çok ciddi bir e, orada üzüntü yaşamıştım. Ve bu cümleyi birisi bana söylediğinde ben de uyandıracağı etki şu. Ya Allah aşkına git işine ya. Ya bir de seninle uğraşmayayım. Zaten üzüntüm bana yetiyor. Bu ne biçim bir cümle? Bu ne biçim bir duygu paylaşımı? Peki bunu V ile nasıl yapabiliriz? O sınavda gerçekten çok iyi bir performans sergiledin ve sanırım arkadaki sorulardan bir tanesini göz ardı etmişsin. Ha, burada ne yapıyorum? Kişiye bir değer veriyorum ve kişinin moralinin bozulmasına neden olan şeylerden bir tanesinin yanlışlıkla, hani gayri ihtiyari bir soruyu kaçırması, görmemesini bağlıyorum. Ve kişi bunu duyduğu zaman biraz daha rahatlıyor. En azından suçlanmadığını hissediyor. İletişimde de zaten suçlamak, engellemek karşı tarafın öfkelenmesine neden olur. Çünkü öfke eşittir engellenmektir. Stres eşittir gerginliktir. Bunları öfke ve stres kontrolü eğitimlerimizde anlatıyoruz. Üçüncüsü, diyelim ki kasiyersiniz, bir iş yapıyorsunuz, bir müşteriniz var önünüzde. Arkadan bir adam daha seslendi. Şöyle bir cümle söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki size yardımcı olmak isterdim ama, e, tamam olmak isterdin ama aması ne? E, şu an bir müşteriyle ilgileniyorum. E, bu şu demek, yani ben size şu an yardımcı olamam, kusura bakmayın. Peki bunu şöyle değiştirelim. Size memnuniyetle yardımcı olmak istiyorum ve izin verin bu işlem bitsin, hemen sizin işlemi sıraya alacağım. Şimdi burada kişi ne yapıyor? Ha, biraz daha stresini, biraz daha gerginliğini düşürüyor. Çünkü karşı tarafta nezaketli bir davranış, bir konuşma gördüğümüz zaman ona olan saygımız, muhabbetimiz artıyor. Dördüncüsü, bunun senin için önemli olduğunu biliyorum ama şu an maalesef müsait değilim, vaktimiz yok, buna zaman ayıramayız.
Çocuğunuzun sizden bir şey istediğini düşünün ve siz çocuğunuza böyle bir cevap veriyorsunuz. Peki şöyle söylesek, bunun senin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum ve bu fikri hayata nasıl geçireceğimizi gel beraber istişare edelim. Çocuk burada rahatlar. Çocuk burada kendisine bir kılavuz bulduğunu, liderlik yapacak birisinin olduğunu fark eder ve değer görür. Değer gördüğü zaman işin kalitesi artar, iletişimi artar, bakış açısı değişir. Bir V'nin nelere yol açtığını hep beraber görüyoruz şu an. Ve son örnek. Gittiniz bir mağazaya ve bir şey aldınız fakat o ürün kırık geldi, hatalı geldi, defolu geldi falan. Götürdünüz kasiyere. Kasiyer şöyle söyledi: üzgünüm ama şu an buna yapabileceğimiz bir şey yok. Peki şöyle bir cümle söylese, şöyle bir cümle duysanız, bunun böyle olmasından dolayı çok üzgünüm ve hemen sizi müşteri temsilcimizle, müşteri yetkilimizle görüştüreceğim. Bir çözüm üretmek için, ona kolaylık sağlamak için, fayda sağlamak için yardımcı olacak bir kişinin var olduğunu karşıda görüyorum. Ve bunu gördüğümde kişiye olan, markaya olan, kuruma olan bakış açım değişiyor. Çünkü kendimi orada değerli hissediyorum. Bir kişi kendisini değerli hissetmediği hiçbir yerde durmaz. Ben değerli miyim, ben yeterli miyim, ben güvende miyim? Bu üç soruyu sorar. Ve bunu sorduğunda aldığı cevaplar oraya olan bakış açısını olumlu veya olumsuz olarak değiştirir. Burayı özetleyelim. Videonun sonuna doğru geldik. Bakın bir tane amamız var. Bu ortaya blok koyarken, set çekerken bir tane V'miz var. Bu da ortaya köprü çekiyor. İletişimdeki tartışmaları azaltmanın yolu, karşı tarafa vereceğiniz değeri göstermenin yolu ama ve ve arasındaki farkı görmekten geçiyor. Ve bundan sonraki hayatınızda ama yerine V'yi kullanmayı gayret edin. Çok zor değil, sadece nasıl bağlayacağınızı, o köprüyü nasıl atacağınızı bilmeniz sizin için yeterli. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Sizden ricam bu gibi videoların çoğalması, devam etmesi için lütfen kanalıma abone olun ve videoyu beğenin, başkalarıyla paylaşın. Bu alanla ilgili kurumsal veya bireysel eğitimler almak isterseniz mutlaka bizimle iletişime geçin. Ve yine bu hususta böyle bilgileriniz, tecrübeleriniz varsa birazcık muhabbet edelim. Yorumlar kısmına lütfen buyurun. Bir başka konuda tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoş kalın.